Pato. Kızım. Biz bir denize gidip geliyoruz, tamam mı? Tamam mı? Sen uslu uslu dur evde. Ay ne kadar güzel gözüküyor ya.
Aşkım bu bağlanmıyor, bağlanmıyor.
Tamam olsun öyle dur.
E bu rüzgarda uçuyor gidiyor ondan sonra.
Şöyle yapsam. Bir saniye dur. Şey, bu daha güzel çünkü çok tatlı. Ben böyle kasları çok seviyorum böyle. Gökhan kontrol ediyor. Eskiden asla yapmazdım böyle şey. Garantici oldu benimle.
Ki şey yapmasın.
Bir de böyle olanlar da var.
Otur sandalyeye.
Bir de anlatır mısın?
Ne? Şunlar. Ha şunlar.
Bir de anlatabilir misin?
Mesela gittin plaja.
Evet.
Gölgelik lazım ama gittiğin yer kumda değil.
Evet. Ne yapacağız?
Bunun ucu ondan değil ama onların uçları çivili. Sadece kuma saplayabildiğin şeyler.
Tamam.
Onu kuma saplayamadığın zaman ne yapacaksın?
Ne yapacağım?
Bunu buradan geçireceğim.
Geçirdik.
Bunun ucu olmadığı için şu an yapamıyorsun.
Şunun ucuna koyacaksın. Şuraya.
Ha, mantıklı.
Buraya koyacaksın. Şemsiyeni de açacaksın.
Aç bakalım.
Böyle takılacak.
Çok güzel. Ekipmanlarımızı kurduk. Masa aldık. Şöyle sandalyeler aldık. Şemsiye aldık bir de.
Müthiş.
Neler aldığımızı şimdi göstereyim dedim. Orada tam çekemedim çünkü detaylı inceliyorduk. Bir yandan yorumlarına bakıyorduk. Bu sandalyeler çok güzel. Çok sağlam. Biraz da böyle sağlam bir şey olsun dedik. Bunları aldık. Masamız öyle çok güzel oldu. Bir de bu köşe böyle askılıklı gibi oldu. Astım her şeyi ben <laughs> buraya. Kamp adam.
Evet.
Güzel sistem kurduk. Yani bu şehrin güzelliği nedir?
İşin en güzeli tam karşımızda Anafartalar Market.
Evet. Buradan böyle içeceklerimizi alıyoruz. Buradan denize giriyoruz. Çok güzel bir şehir ya. Çok şükür. Herkes böyle sandalyelerini atıyor. Çok güzel.
Evet.
Kanım bu keyifçiliği şaka mı? Buz almış ya. Bir güzel. Buz almış. Litrelik kola almış. Harikasın.
Çok.
Atıştırmalığımız. Şimdi yemeğimizi de çıkartacağız. Buz erimesin diye bir yere koy.
Koymadım ki de azıcık
Bir de kolayı çıkartıp buraya mı koydun? Ha, buzları da soğutuyorsun. Buz buz. Şimdi biraz okuma zamanı. Günaydın arkadaşlar. Dün başladığım vloga bugün devam ediyorum bu sabah. Çünkü dün denizdeyken telefonumun şarjı bitti ve kapandı. Harika. Yani doldurup gitmeliydim, farkındayım ama çıkınca fark ettim şarjın bittiğini. Yarım kaldı. Bugün devam ediyoruz. Bugün neyse vardır bir hayır bunda da diyorum. Belki de ev vloglarını özlemişsiniz. O yüzden böyle bugün evde geçirdiğimiz bir gün olacak. Boynum tutulmuş bir yandan. Salonda yatıyoruz klimayla. Uyandım, tutulmuş her yerim. Biraz böyle esnetmeye çalışıyorum.
Özlediğiniz bir ev vlogu olacak. <laughs> Şimdi kahvaltı hazırlayacağız birlikte. Sonrasında bakacağız bakalım. Bugün hava biraz karanlık, kapalı gibi. Baksanıza. Yani ne kadar anlaşılır bilmiyorum. Neyse boş verin. Bugün devam ediyoruz vlog. Fatocuğum sen de günaydın demek ister misin? Gel. Günaydın kızım. Günaydın de. Günaydın de benim kızım. Fato'yu gördünüz mü siz? Dana oldu, dana. Bakın. Hoppa. Bu kadar bir köpek oldu, bu kadar. Bu kadar. Bu kadar, bu kadar. Görüşürüz mutfakta. Kapat hadi. Hadi siz de kendinize büyük bardak bir su koyun, su için. Hatırlatıcı olsun size. Kahvaltıyı hazırlayacağım birazdan. Önce bir kendime geleyim, uyanayım. Aşk-ı Memnu'ya başladım. Aşk-ı Memnu'yu izliyorum. Çok keyifli. Sabahları yazdır ya. Aşk-ı Memnu yazdır benim için. Hep böyle yazın aklıma geliyor. Bölümleri çünkü yazın verildiği için. O yüzden belki. Şimdi ben YouTube'dan başladım. Onu izleyeceğim. Instagram biliyorsunuz ki kapatıldı. VPN'le giriş yapıyorum. Ona canım çok sıkkın. Ne olacağı belli değil. Yani özgürlüğümüzün bir anda bir sabah bu şekilde elimizden alınması ayrı canımı sıkıyor. Yani bilmiyorum. Nasıl olacak bakalım. Bugün görüşmeler olacakmış Meta'yla. Yine ben müşterilerimin işlerini paylaşıyorum. Yine Instagram kapansa başka bir mecra açılacak. Yani bunun bir sonu yok. Ya da Twitter var, LinkedIn var, TikTok var, YouTube var. Yani İlla ki başka bir yere yönelinecek, yönelme olacak. Bakalım artık yaşayarak göreceğiz. Şimdi ben dizimi açayım. Güzel bir şekilde başlamak istiyorum bugüne. Dünümüz çok güzel geçti. Gerçekten de öyle çok güzel bir gün geçirmenin etkisi olur ya böyle ertesi gün. Öyleyim. Aldığımız ekipmanlar çok güzeldi bu arada ya. Rahatlıktı gerçekten. Her şeyimiz tık tık, şemsiyemiz, masamız falan hiç böyle. Bunu nereye koyacağım? Ay güneş mi geliyor? İşte sandalye rahat mı değil derdi yok. Çok güzeldi. Öyle. Görüşürüz birazdan. Kahvaltı hazırlarken mutfakta.
Acilen bir yerlerden para bulup ödeyemezse
Toka. Kahvaltımızı ettik. Bugün böyle bütün gün evle ilgilendiğimiz bir gündeyiz. Bayağıdır yapmıyorduk. Şimdi ilk önce makineyi çalıştıracağız. Çamaşır makinesini. Renkliler vardı. Bir çalıştıralım istiyorum. Sonra kurutmaya atarız. Kurutma iyi ki var. Deterjanımı döküyorum. Sonra bir evi süpüreceğiz, sileceğiz. Halım yıkamadan geldi. Onu sereceğiz salona. Bir kapının önünü derleyeceğiz, toplayacağız. Terlikler, ayakkabılar. Bugünümüz böyle. Sonra da akşam felsefe dersim var.
Öfkenin yüzünden annenle bir şey... Hiçbir şey.
Laflar bunlar. Deliye aşk demeye de utanmıyorsunuz ya.
Şimdi de tanıyamadan kaybedeceksin. Otelde kalırız bir süre. Sonra bir daire kiralarız. İnan bana. Doğrulacağız yeniden. Tamam canım.
Bakalım kaç, yerleri siliyoruz. Yerleri siliyoruz. Kaç bakalım kaç.
Messi aldı pası ilerliyor. Xavi'ye verdi.
Nistelrooy'dan bir çalım.
Sevinme hemen.
Bak hep senin tüylerini temizlemeye çalışıyoruz.
Guti gidiyor, gidiyor, gidiyor. İyi geceler abla. Ne diyeceğini
Bülent yavaş.
Haydi bakalım.
İyi geceler. Bana bak, çok konuşma, tamam mı? Kedim.
Yapma, yapma.
Halımızı açalım.
Bak, bu gece evden çıkmayacağım. Ben de.
Aman barışmışlar neyse. Bir sabah huzurlu geçecek.
Behlül ya. Beyaz yumurta.
Sonunda ufak yaşlarından vazgeçti oğlumuz. Canım, canım. Anneannesi veya az. Tamam, sana bir dev dedirteceğim. Ah canım. Bir daha yarın.
Kollarını görüyor musun? Bak.
Cimrilik etmiyorsun bir saattir.
Ki parası cebinden çıkacak ha.
Benim görevlerimin arasında Adnan Bey düşünmüyor senin kadar. Yalan mı? Menfaat sırf maddiyatla oldu çok şükür.
Yaklaşma, sana da geçmesin.
Bütün evi temizledim, güzelce süpürdüm, sildim, çamaşırları attım, sonra onları kurutmaya attım, şöyle genel bir toz aldım. Mutfağı da toparladım, temizledim. Yemeğim de var, karnıyarık var, pilav var, çok rahatım. Şimdi market alışverişim geldi, birlikte ona bakalım. Bunlardan söyledim. Bunlar çok güzel oluyor. Bu jambonlu cheddarlı olan. Direkt fırına atıyorsunuz. Yani pizzacılarda yediğiniz pizza tadında, o paketlilerden daha güzel. Migros'un pizzasına mutlaka bakın. Hatta şöyle bir imkan da var bunun. Mesela dışarıdasınız, İstanbul'da olan takipçilerim için Caddebostan'dasınız. Hemen pizzanızı oradaki Migros'ta fırına verdirip o şekilde de alabiliyorsunuz. Paket de yapıyorlar size. Daha önce bunun videosunu da çekmiştim. Biliyorsunuzdur. Pizza aldım. Sonra yoğurt aldım. O dolapta şimdi onu tekrar çıkartmayayım. Sonrasında bu Activia'nın Shot probiyotiklerinden aldım. Cif'in Power Shine banyo için olanını aldım. Bu Cif'in Power Shine'ları çok güzel. Mutfak için olanı da banyo için olanı da çok güzel. Bunu aldım. Daha önce Asperox kullandım ama o biraz leke bırakıyor. En güzeli bu. Züber'in nohut cipslerinden aldım. Fırınlanmış, katkısız, koruyucusuz.
Şöyle üzüm aldım. Normalde biz çok fazla meyve yemiyoruz. Meyve tüketimimizi arttırmak için <laughs> üzüm aldım. Güzel olur. Domates aldım. 1 kilo kadar. Avokado aldım. Aa, bu yarın yenir. Yarısı olmuş gibi. Şöyle koyalım. Bir de patates aldım. Böyle hemen şunları yerleştirelim. Şatlardan içeceğim. Felsefe dersine gideceğim. Az kaldı bu arada. Gitmeden bunu bir içelim. Vallahi ev mis gibi. Rahatlıkla dışarıya çıkabilirim. Hemen bir deodorant sıkıp patomuzun mamasını vereceğiz. Kızım mama zamanı. Gel. Gel hadi gel. Nerede maman? Hani maman? Burada. İşte burada kızımın maması. Koyalım. İzin ver de koyayım. Ağzı şapırdatıyor daha mamayı yemeden. Böyle çıkacağım bu arada. Şu eteğim var altında puantiyeli. Makyaj yapmayacağım. Saçım şöyle toplu. Sıcak olduğu için makyaj yapmak istemiyorum. Parfüm de sıkalım. Şuradan. Şu parfümümü seviyorum. Günlükte kullanmayı. Bu arada ojelerim yok. Bir süre sürmeyeceğim. Arkadaşlar birisi şuraya böyle elini koymuş galiba. Geldik. Gökhan bıraktı şimdi beni hemen. Şipşak geldim.
Cümle tamamlama da vardı. 5 yanlış falan buldum. 80'e.
Sadece şey aldım.
Ben bunu sordum. Çadırım, uyku tulumu falan yok.
YouTube'dan devam bırakmıyoruz arkadaşlar. Instagram elimizden alsalar da.
Ya ayarlanabilirse okey gelebilirim ama ayarlanamayacaksa yok yani.
Azer Hoca'dan iste.
Ben direkt çadır bakmaya başladım.
Çok eğlenceli.
Bir kere değil bu arada. Dernek sürekli gidiyor.
Şu köşe çok güzel aslında. Şurayı çekeyim. Felsefe dersinden sonra biraz oturduk dışarıda.
Söyle kocana elini çabuk tutsun.
Sonra geldik.
Bir an önce sana uygun bir ev bulsun, yerleş.
Ben ne yaptım biliyor musunuz? Canım makarna istedi, yoğurtlu soslu.
Göçebe gibi ne o öyle? Gayet de güzel para kazanıyor.
Makarna yaptım, yedim.
Artık satın mı alır, kiralar mı ne yapar bilmiyorum.
Bu saatte. Ama canım çekti yani.
Çaresine baksın.
Çok istedi.
Bakıyor anneciğim bakıyor merak etme.
Çok mutluyum şu an.
Hadi hoşça kal.
Böyle iyi hissediyorum. Kalori olmayacak bana.
Güle güle.
Şimdi Aşk-ı Memnu'yu açtım. Onu izleyerek uyuyacağım. Yine salondayız. Klima olduğu için burada. Bu vlogu da burada bitiriyorum. Bir sonraki hikayede görüşürüz.
Başladı dırdıra. Sanki keyfimizden gittik otele. Biraz iyi.